Evet sayın seyirciler, şu anda Gez Gez Bitmiyor programı olarak Tavas ilçesi Çalıköy'deyiz. Çalıköy'de e, bir amcamızı ziyaret ettik. Şöyle bir kendi görüşlerini alalım. Selamünaleyküm amcacığım.
Aleykümselam.
Bir, hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Bir tanıyalım size.
Ben İsmail Alcalık, Kerimoğlu İsmail Alcalık.
Evet.
Burada bakkalım.
Size manici ve şiirci diyorlar. Şöyle güzel bir maninizi bir alabilir miyim şöyle? Aklınız olan.
Tamam, aklımda olan <clears throat> şimdi bir gün e, Muğla'ya geçerken o Muğla'nın dağlarının güzelliklerine dile getirdim.
Olur.
E, kaleden çıktım.
Evet.
Saat onda çıktım ben de kaleden. Çam kokusu gelir yedi tepeden. Bize miras kalmış bunlar dededen. Yeşildir dağları güzel yurdumun. Dağları süslenmiş yeşil çamlarla, kovanları dolmuş tatlı ballarla, uzun ince kıvrım kıvrım yollarla yeşildir dağları güzel yurdumun. Şöyle bir sağıma baktım. Yeşilin içinde bembeyaz evler, insanlar gönlünü burada eyler. Size derim ağalar, paşalar, beyler, yeşildir dağları güzel yurdumun. Daha bu dörtlülerim çok ama son dörtlük olarak onu söyleyeyim. Dağlarıma bin bir fidan dikilir, dikenlerin günahları dökülür. Bir dal kessen ciğerlerim sökülür, yeşildir dağları güzel yurdumun.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Allah razı olsun.
Siz sağ olun, size teşekkür ederim.